Herkese selamlar arkadaşlar. Turbo İngilizce derslerimizde üçüncü cümle örneğimizle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen cümle örneğimize bakacak olursak. In the evening, Marcus goes to the movies with friends. Çevirisine baktığımızda akşam veya akşamleyin Marcus arkadaşlarıyla sinemaya gider. Arkadaşlar, the evening akşam demek. Evening akşam demek. The belirli artikeli tanımlıyla kullanılıyor. In içinde demek. Evening'le beraber kullanılıyor. In the evening akşam, akşamleyin yani akşamın içinde. Marcus goes, Marcus gider. Arkadaşlar, go gitmek. Goes geniş zaman eki. Bakın, he, she, it özneleriyle beraber biliyorsunuz üçüncü tekil şahıslarda geniş zaman fiillerinde S takısı veya S takısı alır İngilizce'de. Yani siz go derken eğer bunu üçüncü tekil şahıslardan biri he, she, it ile kullanıyorsanız yanına bir S takısı almak zorunda. Bu burada ES takısı almış, ES. Bazı çoğunlukla S takısı gelir. Fiile göre değişiyor bu. Burada goes olmuş. Yani ben biliyorum ki bu cümle geniş zamanı ifade ediyor. To yönelme hali. Nereye? The movies. Arkadaşlar, the movies sinema demek. Sinema da diyebilirdik. Go to the cinema da diyebilirdik ama burada movies'i kullandık. With ile birlikte demek. Friends arkadaşlar demek arkadaşlar. Yani Marcus gider arkadaşları ile beraber sinemaya akşamleyin. Akşamleyin veya akşam Marcus arkadaşlarıyla sinemaya gider. In the evening Marcus goes to the movies with friends. Akşamleyin Marcus gider sinemaya arkadaşlarıyla.